Herkese merhaba. Bugün Avrupa'da hem de dünyada çok tartışılan bir konuya değineceğiz. Tartışmaların başlangıcı İsviçre'ye dayanıyor. Çünkü bin dokuz yüz kırk iki yılından bu yana yardımlı intihara izin veren bir ülke. Yapılan referandumlar ve anketler İsviçre halkının yaklaşık yüzde sekseninin bu kendi kaderini tayin etme seçeneğini desteklediğini gösteriyor. Çoğu insan bu seçeneği kullanmasa da bu uygulama birçok kişi için bir güvence oluşturuyor. Yardımlı intihar özellikle ölümcül hastalıklarla mücadele eden, hayat kalitesi kalmamış bireyler için bir seçenek haline geldi. İsviçre'deki Exit adlı Ötenazi Derneği yardımlı intihar konusunda önemli bir rol almaktadır. bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulan Exit, yani çıkış, şu anda yüz elli beş binden fazla üyeye sahip ve bu sayı her geçen yıl artmaktadır. Exit bin yüz yirmi beş kişinin yaşamına son verilmesine neden olduğunu raporladı. Bu kişiler yalnızca ölümcül hastalığa olan ve tam karar verme yeteneğine sahip bireyler olsa da bu oldukça yüksek bir rakam tabii ki. Exit üyeliği yıllık kırk beş franklık bir ücret karşılığında sağlanıyor ve üyelerine danışmanlık, yaşam sonu bakımı gibi hizmetler sunuyor. Exit sadece İsviçre'de ikamet eden İsviçre vatandaşlarına yönelik bir prosedür olsa da bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan Dignitas Derneği diğer ülkelerden olan kişileri de İsviçre'ye seyahat ederek yardımlı intihar hizmetine dahil olmalarını sağlayabiliyor. Exit'in sunduğu hizmetler tıpkı bir sigorta şirketinin sunduğu hizmetler gibi bir yapıya sahip. Yardımlı intihar süreci sadece kişinin rızasıyla ve kişisel çıkar gözetmeden yardım edilen bir süreçtir. Bu nedenle Exit'in sağladığı her hizmet İsviçre yasaları çerçevesinde polis, adli tabip ve savcılık tarafından denetleniyor. Dernek Başkanı Sutter da bu sürecin özellikle de aile üyeleri için hiç kolay olmadığını belirterek yasalara aykırı bir şey yapmalarının sonucunun hapis ve para cezası olarak ağır olacağını belirtiyor. kırklı yaşlarının ortasında ileri kanser teşhisi konulan Alman Mark Büdenbender bu şekilde ölmeyi seçmeden önce üyelere özel Exit dergisinde şunları belirtti. Her zaman kendi kaderimi belirleyerek yaşadım ve kendi kaderimi belirleyerek ölmek istiyorum. Wer ein Recht hat auf Leben, hat auch ein Recht auf Sterben. Das ist meine Meinung. Devamında şöyle dedi. Bunu seçme özgürlüğüne sahip olduğum için İsviçre'ye minnettarım. Eşi ise tabii ki bu sürecin hiç kolay olmadığını söylüyor ve şöyle belirtiyor. Süreç çok detaylıca konuşuluyor. Nerede, nasıl, ne kadar sürecek ve bu konuşmaya bir polis eşlik ediyor. Ve konuşma bittiğinde sanki kamyon çarpmış gibi hissediyorsun. Bunların hiçbiri kolay değil ama kocamın sonsuza kadar acı çekmek zorunda kalmasının minnettarlığı benim için daha ağır bastı. Belirttiğim gibi bu şekilde yardımlı intihar aslında yaygın olsa da geçtiğimiz aylarda yardımlı intiharın sınırları daha da belirsizleşti.
Çünkü altmış dört yaşındaki bir kadın Sarco adlı intihar kapsülünü kullanarak hayatına son verdi. Sarco, ötenazi derneklerinin sunduğu hizmetlerin ötesinde bir cihaz olarak karşımıza çıktı ve büyük bir tartışma başlattı. Sarco kapsülü üç D yazısıyla üretilmiş bir cihaz olup içinde oturan kişi bir düğmeye basarak havaya nitrojen gazı salımını başlatıyor. Bu gaz oksijen seviyesini ölümcül seviyelere düşürerek kullanıcının birkaç dakika içinde bilincini kaybetmesine ve boğulmasına yol açıyor. Bu kapsül ötenazi konusunda daha az invazif bir yöntem sunmaya amaçlıyor ancak kullanımı pek çok etik ve yasal soruyu gündeme getiriyor. Sarco kapsülünün kullanımı İsviçre'deki yasal çerçevelerle oldukça çelişkili. İsviçre ötenazi yasal olarak kabul etmiyor, yani ötenazi aslında yasal değil. Bu şu demek oluyor: bir sağlık çalışanının veya başka birinin ölümcül bir enjeksiyonla kişiyi öldürmesi yasal değil. Ancak yardımlı intihar adı altında kişinin kendi kararına dayalı olarak yaşamına son vermesine yardımcı olmak mümkün. Yardımlı intiharda kişinin ölümcül hastalığa yakalanmış olması ve tam karar verme kapasitesine sahip olması gerekiyor. Ayrıca intihar sürecinde kişiye yardımcı olanların bunu maddi çıkar amaçlı gütmeden yapması şart. Bu bağlamda Sarco kapsülü gibi teknolojik cihazların kullanımı oldukça belirsiz bir durumda. Çünkü bu tür cihazlar ötenaziyi teşvik edici bir araç olarak kabul ediliyor ve yasal çerçevede sorgulanıyor. Bu durum özellikle etik ve yasal açıdan ciddi tartışmalara yol açtı. Sarco'nun kullanımı İsviçre'de yardımlı intiharın yasallığıyla ilgili daha fazla belirsizlik yaratmış durumda. İsviçre'deki ötenazi ve yardımlı intihar olan büyük destek göz önüne alındığında Sarco kapsülünün yarattığı yasal boşluklar tüm dünyada ötenazi tartışmalarına ışık tutuyor. Teknolojik yeteneklerin etik sınırları zorlaması, ötenazi ve yardımlı intihar konularındaki yasal çerçevelerin yeniden gözden geçirilmesini gerektirebilir. Sonuç olarak İsviçre'deki yardımlı intihar uygulamaları halkın büyük bir desteğiyle devam ederken yeni teknolojilerin yasal sınırları zorlaması ve bu tür cihazların kullanımının sorgulanması bu konuda daha fazla yasal düzenleme gerektiğini ortaya koyuyor. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yardımlı intihar bir hak olmalı mı? Ya da Sarco gibi yeni teknolojik çözümler yasal olarak kabul edilmeli mi? Yorumlarınızı bekliyorum.